Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir mod göstereceğim. Hemen modumuza başlayalım. İlk şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar köpek balığı ve balinayı göstereceğim. Böyle bakın, böyle büyük de çıkabiliyor. Bakın diğer balıkları yiyorlar. Neden orada? Neyse şunu koyalım. Ha büyük, bunun da büyüğünden koyduk arkadaşlar. Dövüşmüyorlar arkadaşlar. Keşke şu büyükler kapışsa be. Yunus koyalım arkadaşlar. Belki bir şey yapar. Yapmadılar. Çok fazla yaptım. Bakın küçükler büyüklerin peşinden gidiyor arkadaşlar. Çoğu. Şimdi diğerine geçelim. Şunu da alalım. Zombi. Bu neymiş? He. Şunu arkadaşlar ama muhafızı saldırıyor. Muhafızı yedi. Bir dakika arkadaşlar, ben gece görüşü iksiri içeyim. Yoksa karanlık oluyor.
Bunu da at. Buna da bakalım. Arkadaşlar bunu öldürebilir mi? Aa, buna saldıramadı. Ne oldu lan? Buna yaşlıya saldıramıyorlar arkadaşlar. Ha, bunları almıştık. Zombi fikrim bu değişmemiş. Kabuk. <laughs> Bu çok iyi olmuş arkadaşlar ya. Çok iyi değil mi? Bak. Keçi modu böyle şey de var. Bunlar ama öyle. Akşam yapalım. Zaten gece görüşümüz var. Oo, çok iyi arkadaşlar. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel modlar değil mi? Bu arada. Muhafızı denedik. Mürekkep balığını. Boş verin arkadaşlar, o çok kötü. Hatta dur göstereyim. Merak edenler olur. Şunu da alın yarasa. Tavuk olur. Tamam. Mürekkep balığı bir dakika. Suya koyalım. Bakın arkadaşlar kötü, bu da kötü. Denemeye gerek bile yok. Bu neydi? Tavşan. Yarasa. O bu tam yarasa yarasıymış. Bu da ördek olmuş arkadaşlar. Bu neydi? Arkadaşlar bu çok güzel olmuş. Yemin ederim bu en iyileri. En çok ben bunu beğendim arkadaşlar. Bakın. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.